Herkese merhabalar. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Ay bir ilki yapıyoruz beraberce. Astrofutbol çekiyoruz şimdi arkadaşlar. Bu haftanın maçlarını konuşacağız. Muzocum rahatsızlanmış. İlk defa sıfır kilometre kendi başıma program çekiyorum astrofutbol için. Bakalım nasıl olacak? Biraz heyecanlıyım. Artık hani şeyleri biliyorsunuz. Yanlış bir şeyler söylersem edersem affola, siz beni toparlarsınız arkadan. Belki beraber canlı yayınlar falan da yaparız aslında. Ee, istiyorum, ne zamandır aklımda ama çok cesaret edemiyordum. Belki bir ilk olur, bir teşvik olur burada. Bu arada iki bin yirmi beş itibariyle arkadaşlar artık çok az zaman kaldı. Merkür Retrosu gelsin öyle duyuracağım diye böyle kendimi tutuyorum. Ee, Astrofutbol'un çok güzel bir destekçisi olacak. Çok sevdiğim bir marka. Ee, birçok aslında teknolojik ürününü benim de kendi hayatımda, özel hayatımda da sürekli kullandığım bir marka. Buradan tüyoyu aldınız mı ya? Bu nasıl bir şey? Yiyeceğim ya, şeker gibi değil mi? Konuşmaya, sese duyarlı. Çıldıracağım. Neyse, böyle de bir başlangıçlar yapıyoruz. Evet efendim, hemen şimdi başlayalım. Kronolojik olarak gideceğim. İlk maçımız on beş Aralık günü, Pazar günü Fenerbahçe Başakşehir maçı. İstanbul'da saat on dokuzda Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda oynanacak maç. Hemen tabii ki bildiğiniz üzere önce maç anına gidiyor. Maç anına ışınlanıyoruz ve ışınlanarak neyi yapıyoruz? Maç anının enerjilerini okuyoruz. Şimdi bu maç anı çok güzel bir maç anı değil. Yine bana, beğene beğene Fenerliler sakın kızmasın, sizinle ilgili değil arkadaşlar. Maç anı demek o anda gökyüzünün enerji kalitesi nasıl demek. Dolunay var. Dolunaydan hemen sonra maçımız. O yüzden dolunay zamanları zaten biliyorsunuzdur. Yani enerjinin çok tırmandığı, gerginliğin olduğu, e, ikilemlerin olduğu, e, birazcık daha tansiyonun yüksek olduğu, daha çabuk tepki vermeye açık olduğumuz bir enerji oluyor. O yüzden e, sadece maç esnasında oyuncularımız, hakemler ya da işte teknik adamları kastetmiyorum. Bizler, izleyiciler, taraftarlar olarak da biraz daha çabuk bir şeyleri böyle tepki vermeye, patlatmaya, enerjiyi daha yüksek yüksek, e, kullanmaya maalesef açık oluyoruz böyle dönemlerde. E, Dolunay günü, dolunay enerjisiyleyiz. Birinci numaramız bu. İkincisi dolunay zamanı demek bazı şeylerin ortaya çıkması, gerçeklerin ortaya çıkması demek. O yüzden çok iyi bildiğimiz ama kelimelere dökemediğimiz bazı şeyleri bu maç esnasında ya işte tamam bu böyle ya dediğimiz zamanlar olabilir. Yani artık çok, e, dillerde dolanan, akıllarda, zihinlerde veya ikili konuşmalarda dolanan bazı bilgilerin, fikirlerin, konuşmaların çok bariz bir şekilde artık kelimelere döküldüğünü görebiliriz bu maç ile ya da bu maç esnasında. E, Ay İkizler Burcu'nda maç esnasında, İkizler Burcu, e, Dolunayımız da İkizler Burcu'nda ve Ay boşlukta Neptün karesiyle. Yani bu şöyle bir şey demek arkadaşlar. O gün belki dağınık bir enerji olacak. Dikkat dağınıklığı, akıl karışıklığı, e, pozisyonlarda havada kalan durumlar, karmaşaya yol açabilecek durumlar, e, anlamına gelir. E, bazen hava durumunda da aslında bu Neptünyen enerjiler çok Kaygan zemini anlattığı için işte yağmurun çok olması gibi ya da zeminle ilgili bir problem olması gibi bir şeyi de anlatabilir bize. Ee, ikizlerin enerjisinde genç isimler ön plana çıkar genellikle. Ee, yalnız Neptün karesi hayal kırıklığı, dikkat dağınıklığı dediği için olumlu yönde öne çıkacaklar diye bir iddiada bulunamıyorum maalesef ki. Ve e, ikili temasını anlattığı için bir kişiden e, çift e, gol olması gibi, karşılıklı gol olması, karşılıklı pozisyon olup bir yere bağlanamaması gibi durumlarla karşılaşabiliriz. Tam gol atacakken işi sonuçlandırmakta zorlanmak gibi bir temada söz konusu olabilir. E, ay, ayın boşlukta olması demek çünkü e, tamamlamak, tamama erdirmek, sonuçlandırmakla ilgili bazen problemlerle karşılaşmayı anlatacaktır bize. Dağınık bir enerjidir ister istemez. Yani karşılıklı gole gidecekken gidememek gibi durumları da anlatıyor olabiliriz ister istemez. E, ayın boşlukta olması, yine altını çizeyim, çok sevdiğim bir enerji değil benim. Mars e, retro artık, e, Merkür retro. E, uzun zamandır konuşulan belli başlı gündemleri tekrardan karşımıza çıkartacak gökyüzü diye gösteriyor. Özellikle hukuki konular, yabancılar, hak, hukuk teması, belki bunun içinde Mourinho'nun tazminatı da var. Yabancı birinin işte niye geldi, ne oldu, gelsin gitsin temaları da var. Yanlış transferdi gibi temalar, sözler de söz konusu olabilir bu sürecin içinde ister istemez. Ee, o yüzden böyle bir hani E, ikilemli konuşmalar, geçmişten bu yana gelen laflar, e, belki e, yine hakemlerin kararlarının her zamanki gibi e, eleştiriliyor olması, yabancı hakem istiyoruz, istemiyoruz gibi konuşmalar olabilir. Kavgacı, gergin, kazaya, krize, sakatlanmaya açık olan bir enerji, bireysel anlamda ön plana çıkmaya çalışan e, kişilerin olacağı e, bir enerjidir bu. Yani maç anını Fenerbahçe'den bağımsız olarak kimin maçı olsaydı aynı şeyi söyleyecektim. Çok beğenmediğimin altını çizmek isterim arkadaşlar. Havada kalan, askıda kalan konular söz konusu bu maç özelinde. Şimdi bir yandan Fenerbahçe'nin haritası ile eşliyorum. Fenerbahçe'nin haritası ile eşlediğimde de şunu görüyorum. Ee, geçen haftaki maçta da konuşmuştuk. Aralık ayının genel enerjisi, bu ikizler yay hattı genel anlamda e, Fenerbahçe'nin haritasıyla çok uyumlu değil. Çok yaramıyor Aralık ayı. Geçen sene zaten İsmail Hoca ile ilgili e, bir sürü spekülatif konuşmanın başladığı zaman dilimiydi ya da üzerine eklendiği zaman dilimiydi. E, biraz da İsmail Hoca'nın üstüne yüklenilen zaman dilimiydi. E, o yüzden bu haftanın enerjisinin ben Fenerbahçe için çok besleyici olduğunu düşünmüyorum. Ancak şunu ekleyeceğim. Bir tane dipnotum var bunun haricinde. Yani çok bayılmadım. Fenerbahçe açısından muhteşem bir enerji olduğunu da düşünmüyorum. Geçmişten gelen birçok güç kavgasının e, tekrardan gündeme geleceğini, birlik beraber beraberlik hare- halinde hareket etmesi gereken takımın aslında e, aile grup haline gelmekten uzaklaşacağını, E, çatışmaları arttıracağını düşünüyorum. Yani bu şu olabilir, Başakşehir'in haritasına bakacağım şimdi ama karşımızdaki hep benzer örnekleri veririm biliyorsunuz. Başakşehir değil de çok daha güçlü bulduğumuz ya da eş güçte bulduğumuz bir takım olsaydı bir eyvah diye, e, şeyleri çalmıştık, yani zilleri çalmıştık, çanları, alarmları. E, bu öyle olmak zorunda değil, yani maçı kaybettik ettik olmak zorunda değil ama, e, hani bu mudur dedirten bir yanı var bunun. Yani bu olmayan bir şey var, akmayan bir şey var. Bu kadar yatırıma bu takım neden böyle dedirten bir yanı var bu maç anının. Eee, şunu ekleyeyim. Venüs haritada her zaman için itibarla, popülariteyle, iyilikle, bazen o yüzden bunun eşitliği gol de olabiliyor. Efor sarf etmek değil ama popülerliğin artması gibi bir anlam taşır. Burada iki retro göstergeyle bir büyük bir ateş üçgeni oluşuyor. O yüzden itibarı toparlayacak bir hamle, e, itibarı toparlayacak bir, e, başarı, bir tema söz konusu olacaktır. Ama iki retro, retro demek geçmişin bedellerini ödüyoruz demek bir yanıyla. O yüzden de hani, e, emin değilim yani bunu aldık, bu maçı aldık ama böyle mi aldık falan gibi, bu beni rahatsız etti işin açıkçası. Yani maç anının haritası, e, ki horari bakmıyorum, bir şey de bakarsak, e, ev, e, takımı vesaire, ev sahibi takım olarak bakarsak yükselen yengeç kuzey ay düğümünü şey yapıyor, e, Fenerbahçe'nin. Birlik beraberlik halinde hareket etmesi gerektiğini, ancak koşulları tam kontrol edemeyeceğini, on ikinci evinde kalmış ay. Bu nedenle de, e, bazı dağınıklıklar, belirsizlikler ya da işte, e, hakkının yendiğini düşündüğü durumlar ya da bir ne bileyim olmayacak yerde dikkatsizlikle yenen bir gol gibi durumla bir şeylerle karşılaşma ihtimalinin yüksek olduğunu göstermiş. Ka- karşı takıma baktığımızda ise çok büyük bir güç vermemekle beraber, e, biraz daha açık alanda göstergesi. O yüzden hani şansına bir şeyleri elde etti gibi vesaire olabilir bu enerjinin içinde. Şimdi hemen açıyorum karşıma tabii ki bir yandan Başakşehir'in haritasını. Başakşehir'in haritası sadece bin dokuz yüz doksan olarak var elimizde. Bunu biliyorsunuz çok sevmem ben. Sarı çizmeli Mehmet Ağa diye geçer. Tam detay bilgilerini görmeyiz takımın. Ee, sadece işte ay düğümleri ve Satürn gibi genel enerjisini görebiliriz. Ee, buradan baktığımda da bu ay düğümleri ve Satürn temasından baktığımda, e, çok keskin olumlu ya da olumsuz bir şey görmüyorum. Şöyle ki Güney ay düğümü aslan çalıştıran bir takım Başakşehir. Her şeye rağmen ben, e, bir kraliçeyim ya da ben bir kralım diyen bir enerji. E, kraliçe dememin sebebi de şu, İstanbul'a kraliçe diyorlar ya bazen, İstanbul'un enerjisinin hattından beslenen. Yani ben buranın bir gücüyüm diyen bir enerji bu. Biraz egolu, kibirli, sert tavırlarda bulunabilir takım ya da takımın liderleri diyen de bir enerji. Yani burada biz karşımızda Fenerbahçe var diye oturmuyoruz, işte, e, mücadelemizi veriyoruz ve elimizden geleni yapıyoruz diyen bir takım göreceğiz diye anlıyorum böyle olduğunda. Ee, ama başka bir göstergesini görmüyorum açıkçası Başakşehir'in ve bu gördüğüm kısımda da süper destekleyici bir görünüm görmedim. Mourinho'nun haritasını açıp bakıyorum.
Bu zaten artık çok iyi bildiğim, ezberlediğim bir harita arkadaşlar. E, Mourinho'nun kükreme dönemi ama altını çizeyim. Bakın arada mesela geçen hafta e, maç kaybedildi yurt dışında. E, bu kükreme dönemi e, başarı ve başarısızlıkta her noktada ben Mourinho'yum diyen bir enerji. O yüzden bu kükreme dönemi beni korkutuyor diyordum size. Yani başarısızlığını daha mağrur bir şekilde kabul edecek veya iyi bir şey başardığında bunu sakin ve mütevazi bir şekilde yaptık, bir sonrakini görelim diyecek bir enerji değil, fokur fokur olan bir enerji. Dışarıya da bazen takım içinde, takımdaki yöneticilere karşı da bu kükremenin çok olduğu bir enerji. Açıkçası e, bu maç özelinde de ben e, gergin görüyorum çok Mourinho'yu. E, çok hırslı, e, kendini paralıyor yani bir şeyler olsun diye. E, geçmişte kaybettiği bir şeyleri e, almak istiyor. Daha önce yaşadığı haksızlıkları, bu sadece Fenerbahçe olarak düşünmüyorum ben bunu. Belki son birkaç yıldır anladığım kadarıyla dalgalı bir kariyeri var Mourinho'nun. Belki buradaki haksızlıkların telafisi, örtülmesi, bu, bu başarıyı elde ediyor olması, yine mi aynı şeyleri yaşıyoruz hissiyatları, ben niye buradan çıkamıyorum falan gibi bir böyle kaosları var ve birazcık da aslında ben neden buradayım diye de bir sorgulaması var. Yani kibirli bir yönden bakıyor. Yani ben nasıl bir ülkedeyim, ben nasıl bir ligin içindeyim gibi. Evet, bu sene ligde yaşananlar, skandallar kolay değildi. Kolay da değil. Ancak Mourinho'nun tavrını, e, konuşmasını e, Fenerbahçe yönetimi de dışarıdan gözlemleyen kişiler de iyi tamam ama haklısın ama bu kadar da olmamalı gibi bir şeyle e, görebilir diye düşünüyorum önümüzdeki bir on, on gün, on beş gün boyunca. Yani Mourinho hırslı. Fenerbahçe Beşiktaş maçında da şunu demiştim. Beşiktaş'ın haritası iyi, Fenerbahçe'nin haritası iyi değil. Mourinho'yu hırslı görüyorum. Bu hırsla mı alınacak acaba? Alınamadı. Aynı şeyin altını çiziyorum. Fenerbahçe'nin haritası mükemmel değil. Bence çok iyi değil. Ee, Başakşehir'in haritasına dair çok bir şey görmüyorum ama bir kralım ben edasıyla bir şeyler yapmaya çalışacağını görüyorum. Mourinho'nun da hırslı olduğunu görüyorum. Ve Başakşehir tarafı da tamam sen Mourinho'sun da E gibi bir tavırda olacak ya da Başakşehir'in yöneticileri böyle bir tavırda olacak diye görüyorum. Bu da Mourinho'yu sinirlendirecek. Yani Fenerbahçe bu maçı alabilir belki evinde ve Başakşehir'e karşı olduğu için güç bazında diye düşünerek. E, ama ne an haritası ne de Fenerbahçe'nin kendi haritası çok yıldızlarla dolu bir harita değil maalesef ki arkadaşlar. E, bence bunlar yavaş yavaş, bu size hep söylediğim on altı Kasım sonrasında böyle bir kırılma noktası, parayla ilgili bir mevzular, bir gerginlikler, artık bunun ucu bucağını toparlamak zor olacak dediğim enerjinin gitgide tırmandığını göreceğiz. Ocak ayının ilk günleri, beş Ocak'tan sonrası on üç Ocak'a doğru giden süreç Ali Başkan için oldukça sıkıntılı. Bunlar da böyle adım adım birikiyor gibi geliyor bana. Umarım ki puan kaybı tabii ki de şampiyonluk yolculuğu olduğu için, yoksa Başakşehir'e karşı herhangi bir şeyim olduğu için değil, Fenerbahçe yaşamaz. Ama çok da bayılmadım, ne yalan söyleyeyim size. Şimdi gelelim hemen hafta sonunun ikinci maçına. İkinci maçımız Adana Demirspor Beşiktaş karşılaşması. on altı Aralık iki bin yirmi dört saat on dokuz Adana olarak açtım haritayı.
E, bu maç anı, yani on altısındaki maçlar biraz daha iyi. on altısında enerji artık Ay Yengeç burcuna geçmiş durumda. Dolunaydan birazcık sıyrılmış durumdayız. Yani akıl karışıklığı, bilgiler, konuşmalar, skandallar, iftira, ne oluyor, ne bitiyorlar falan. O büyük konuşmalar ve fark etmeler serisi birazcık daha arka plana gelmiş durumda. on on beş gün devam eder enerjisi ama ruh halimiz en azından oradan bir dakika bir çıkartayım dediğimiz haldeyiz. Ve neye doğru dönmüşüz? Yengeç. Yengeç sahip çıkma, sahiplenme enerjisini getirir. E, elimdekini korumak istiyorum. Bunun için elimden geleni yapacağım. E, adanmış bir şekilde, e, sahip olduğum o millet, vatan, topraktır aslında ama aynı zamanda bir takımın, e, sahip olduğumu koruyacağım enerjisidir. Tabii ki burada ev sahibi takım açısından da düşündüğümüzde iki tarafta da aynı şey var. Ee, sahip olduğumu, takımımı, toprağımı korumak istiyorum dediği için Adana Demirspor Beşiktaş'a karşı, e, çok böyle hani fire, yani fire verecek ya da işte ne bileyim, e, salacak bir ruh halinde değil bence. E, sahip çıkmayla, yani Adanalılar Adana Demirspor'a sahip çıkacak demek bu. Heh, buldum kelimeyi, cümleyi. Bir su üçgenleri e, var haritanın içinde, e, özgüvenli adımlarla bir şeyleri elde etmek için elimden geleni yapıyorum diyen bir hal var. Artık Merkür'ümüz düz seyrine dönüyor burada. on altısı itibariyle. E, bir önceki Fenerbahçe maçını zaten sıkıntılı hale sokan şeylerden biri de oydu. Merkür'ün, e, retrodan düze dönecek olması, yani konuşulan şeyleri ortaya döken enerjiydi. Şimdi burada artık düz seyrine döndü, önümüzü görüyoruz ve mücadele halindeyiz diye gösteriyor gökyüzü işin açıkçası. Ee, önüm, geçtiğimiz iki üç hafta boyunca konuştuğumuz, aldığımız fikirler, aklımıza gelenler, neyin ne olduğunu anlama çabamız artık bir yere kadar getirdik. Bu çabamızla, e, elimizden geleni yapacağız diye gösteriyor. Şimdi karşıma öncelikle Beşiktaş'ın haritasını açıyorum. E, ben Beşiktaş'tan çok mutluydum ama biliyorsunuz aralığa doğru bir dağılma, toparlama hali olacaktı. Şu anda ufak ufak toparlıyorlar ama kurallar, düzenler, disiplinler, ne olup ne bittiğini anlayıp bundan sonrası için daha doğru kararlar alma çabası. Yani bu geçtiğimiz iki üç hafta içinde hayal kırıklığıyla yaşanan, işte Hasan Başkan gitti, Van Bronckhorst gönderildi. E, şu anda yeni bir düzenleme içindeler. Geçici mi, kalıcı mı olacak? E, bütün bunların konuşması halindeler ama bunu bir anlama çabası olacak. Kural, düzen, disiplin çok yayılmadan maddi manevi bir şeyleri toparlama çabasıyla hareket edeceğiz diye gösteriyor. O yüzden bunlar bütçe hesaplaması, borç, e, paranın konuşulması gibi temaları da anlatacak, e, anladığım kadarıyla. Ocağın ikinci yarısına kadar da bu çok gündemde olacak diye göstermiş. E, bu maç özelinde şöyle bir enerjimiz var. E, Mars'ın retro olması Beşiktaş'a birazcık yarıyor. E, çünkü Beşiktaş'ın kendi Mars'ı da retro. E, çok da olumsuz bir açıda yok şu anda gökyüzünde. Bu toparlama ve disiplin halini çok net bir şekilde gösteriyor. Takımı disipline etme çabasını gösteriyor.
Ee, sanki ikilemler olabilir, arada zorlanmalar olabilir ama yine de aydan güzel bir destek var. Beşiktaş mücadelesini elinden geldiğince sonuna dek koruyarak verecektir diye göstermiş. Sanki alınan kararların birazcık daha doğru olacağı bir enerji. Bu bir yandan da şunu gösterir bize, dönüm noktasından geçiyoruz enerjisidir bu. Yani, e, öyle bir hamle, öyle bir duruş ki takımı bu maç ile, bu maçta yaptığımız ile takımı toparlayıp belli bir noktaya kadar getirebiliriz. Eğer ki toparlayamazsak da zaten artık bundan sonra ligin sonuna dek umudu keselim, salalım gibi bir hali getirecek. O yüzden bir dönüm noktası bu. Ancak çaba sarf eden bir takım var karşımızda. E, şanslı demeyeceğim ama çaba sarf eden ve, e, elindeki fırsatları korumak isteyen bir takım var. Hemen Adana Demirspor'u açalım bir yandan. Şimdi Adana Demirspor'a baktığımızda Adana Demirspor yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz kırk kuruluş tarihi, Oğlak Burcu, e, yay hattı enerjisi var. E, bu sene Adana Demirspor ne kadar iyi bilmiyorum. Şimdi tek başıma program yapmamın da sıkıntısı bu. E, sanki böyle biraz arada dağılınmış edilmiş gibi geldi bana. Çok çok güçlü görmedim Adana Demirspor'u enerji olarak ama şöyle bir enerji anlatmış. Hemen bakalım Adana. Ha, Adana çok kötüymüş. Bu sene mi bu? Oo, çok kötü durumda gerçekten. Çünkü iyi görünmüyor gerçekten de. Aa, gerçekten Adana'nın durumu kötü. Çünkü yani bu yaylar Satürn karesini yaşıyor. O şey, e, oğlaklar sert falan, on üçündeki dolunay on üç Ocak'taki falan sert olacak bayağı. Yani bu maçta, e, bir hırs var diyeyim size. Bu hırsla yapılacak hamleler var. E, kendini gösterme çabası, isteği, koşturmacası var. Kendi ev sahibi olmanın getirdiği bir avantaj, bir fırsat, bir şey bir şey olabilir. Ama hani genel anlamda yıl boyunca dağınık, yani zor işi. Bu maçta da hani çabalayacak Adana Demirspor diyeyim ben size. Mücadelesini verecek, ev sahibi olmanın avantajını kullanmaya çalışacak, güçlü bir mücadele edecek filan. Böyle bir enerji var işin içinde bu haftaya yönelik olarak. Bu kadarla geçeyim şeyi, Adana Demirspor Beşiktaş maçını. Şimdi gelelim Galatasaray Trabzonspor maçına. Gel. Bilir misin? Ve Arzu geldi. Arzu'yu şeyler benden daha önce e, kesinlikle yazışmış olanlar bizimle bilir. Arzu benim eski e, ilk, ilk neredeyse sınıflarımdan birinden Arzu'cum. Bu arada çıkıyorsun galiba zaten. Şey yaptım için ben böyle. Heh, aynen çıkıyorsun. <laughs> Tamam. Venüs de tabii ki Arzu'ya kuduruyor şu anda. Bugün Arzu bana gelecekti. Çekeyim her şey birbirine girdi. Dedim ki Galatasaray Trabzon'u beraber yorumluyoruz. Hazır mısın? Bakalım hatırlıyor musun astroloji, ne kadar hatırlıyorsun? Şimdi arkadaşlar Galatasaray Trabzonspor maç anını açtım size. on altı Aralık iki bin yirmi dört saat yirmi bir İstanbul. Hatta bunu açarken de hep dedim ki ya çok geç değil mi saat, donacaklar saat yirmi birde diye. Şimdi arkadaşlar maç anında yükselen aslan. İki tarafın da haritasında, Galatasaray'ın haritasında da Trabzon haritasında da aslan enerjisi var. Krallar birbiriyle çarpışacak demek bu, ya da krallık adayındaki kişiler birbiriyle çarpışacak. O yüzden kolay bir mücadele olmayacaktır diye düşünüyorum. Güç savaşlarının bariz ve baskın olduğu bir enerji var burada ister istemez. Ay Yengeç Burcu'nda, Beşiktaş maçında olduğu gibi, Adana Demirspor Beşiktaş maçında olduğu gibi Ay Yengeç Burcu'ndayken ne demek demiştik? Herkes kendi takımına ve sahip olduğuna sahip çıkmak isteyecek. Milliyetçi duygulardır yani bu aslında. Biz yapacağız, benim takımım, ben halledeceğim falan gibi bir e, mücadeleyi anlatacaktır. E, Aslan'dan Güneş'e gittiğimde Güneş beşinci evde, e, şey Galatasaray ev sahibi takım. beşinci ev sporla ilgili olan ve sahne önünde, kürsü önünde olmakla ilgili olan taraf olduğu için Galatasaray'ın daha çok risk alacağını, cesur davranacağını, daha fazla puan elde etmek için daha çok koşturacağını ve e, şey nasıl diyeyim, daha yayılmacı bir halde, yani takımın sahanın her yerinde biz olmalıyız gibi bir stratejiyle ilerleyeceğini gösteriyor. Yine yabancı isimler ön plana çıkacak belli ki. Neptün karesine gittiği için ancak bu yayılmacı strateji içinde dikkat hataları, dikkatsizlikler, dağınıklıklar olabilir ve bu da maçın içinde hataya sürükleyebilir diye göstermiş. Geçmiş hatalarımızdan ders aldık diye gösteren de bir yan var. Trabzonspor için diyor ki Venüs'üyle beraber ne olursa olsun ben kendime, gücüme güvenen bir takımım diyor. Popülerliğimi korumak ya da belirli bir pozisyonu korumak istiyorum diyor. Ancak Satürn balığa gittiğimizde birazcık kriz yönetimi ve dağıldığı anlar olacak diye de gösteriyor. Şimdi hemen ne yapacağız burada arkadaşlar? Galatasaray'ın haritasıyla tabii ki eşleyeceğiz. Önce bir Galatasaray'ın haritasını açalım. Nasılsın Arzucuğum?
<laughs> İyiyim.
Nasıl?
Özlemişim.
E, ben de seni özledim ya. Çok komik. Bir dakika yetişemedim. Bunu da çekeceğiz Arzu diye. Şimdi Galatasaray'ın anıyla çabuk bitirmem lazım çünkü oturup dedikodu yapacağız arkadaşlar. Yani astrofutbol dışında da hayatımız var. Şimdi Galatasaray haritasıyla baktığımızda arkadaşlar e, Güneş Mars kavuşumu var bak. Nasıl bir koşturma hali olacak? Yay burcu üst bacaklarla ilgili. O yüzden yayın çok güçlü olduğu enerjide çok koşturan ya da böyle çok enteresan bir hamle yapan, işte ne bileyim böyle, çünkü eskiden atlı birlikleri, süvarileri falan anlatıyor bize. Bütün böyle çok kilometre kat eden falan böyle bir enerji anlatan bir şey olmalı. Ya da işte böyle enteresan döndü, şöyle gol attı, böyle yaptı falan gibi bir şeyler olabilir. Burada risk alan biri olabilir. Yine yabancı bir isimleri e, ön plana çıkartacaktır bu enerji. E, Mars Retro, Galatasaray'ın girdiği güç savaşlarından çok da haklı çıkamayacağı bir evrenin içindeyiz. O yüzden çok kibirli, keskin davranmak, daha önce yaptığı kibirli tavırların cezasını ödemek filan gibi böyle haksızlığa uğradığını, güç savaşlarına girildiğini filan düşündüğü durumlarla karşılaşmak olasıdır. Ee, Güney Ay düğümü şeyden, teraziden çıkana kadar, yani Ocak ayına kadar biraz tepedeki liderleriyle ilgili sınavları Galatasaray'ın ara ara gündeme gelecek, getirilecek ki zaten bence Dolunay'da şu anda önden çekiyoruz ama bu Dolunay'da da biraz enteresan konular, konuşmalar, iftiralar, karşılıklı dağınık haberler gündeme gelecek diye anlıyorum. Aydan da destek alıyor. Yani ben burada Galatasaray'ı güçlü gördüm. Ne dersin?
Yani evet, kendi ayına da güzel bir açısı var.
Hı. Hı.
Ee,
Ay, ay üçgeni. Ay'dan destek alması demek ruh halleri iyi yani. Ay, yapacağız, halledeceğiz performansıyla.
Evet, istekli bir şekilde.
Evet, yani iyi hissediyorlar kendilerini, yaparız diyorlar. Ee, Güneş Mars'ı destekliyor. Hadi koşturun çocuklar diyor. Bu Güneş'in kendisi Neptün kareli olduğuna göre genel bir dağınıklıktan, e, zarar görebilirler. Yine bir kaza riski, sakatlık riski ki çok sakatlık yaşadı bu dönemde Galatasaray yine olasıdır. O yüzden böyle bir Venüs'ten de aslında, e, Venüs Güneş'le bağlantıda halen daha. Kendi Venüs'le değil.
Hı hı.
Yani Galatasaray'ı iyi gördük arkadaşlar burada biz. Hemen Trabzon'u açalım. Trabzon ama ben Galatasaray'la Trabzon ilişkisi nasıl bilmiyorum. Trabzon Fenerbahçe iyi değil, onu öğrendim. Birbirlerine karşı böyle bir ara ara çıkan bir şeyleri var, husumetleri var diyeyim ama Galatasaray'la şeylerini bilmiyorum. Ama ikisi de şey enerjisinde, aslan enerjisinde. Burada Kuzey Ay düğümü aslan, oranın da güneşi aslan. Hemen açalım.
Ya sakatlık dışında negatif bir şey sanki yok gibi. Herhalde evet.
Galatasaray değil mi? Hı hı. Dikkat dağınıklığını ama yine böyle koyalım da o, çünkü ikizler dolunayının ardında ya, hakemin kararıydı, dikkat dağınıklığıydı falan, her şey olabilir.
Hı hı. Evet.
Ya ben bayılıyorum Arzu'ya ya.
<chuckles>
Şimdi, e, şey, e, Trabzonspor'a baktığımızda bakın Mars Güneş'le beraber Trabzonspor koşuyor yani bir defa.
Hı.
Trabzonspor öyle maçı salmış, bırakmış, aman falan demiyor. Merkür'den de buraya destek var. Biz bir toparlayalım, aman işte yarım kalmış yapamadığımız şeyleri halledelim falan gibi bir koşturmaca hali var. E, hırslı bir halde var. Sadece hatta bak Venüs de Güneş'in karşısında, karşı marşı Venüs'ten sonuçta bir, bir destek var burada. Beni burada ürküten şey e, Mars, Mars karesi. O yüzden Trabzonspor'un daha gergin, daha çatışmacı, daha kavgacı, daha hırslı. Bazen bu hırs bu şeyde biliyor musun? E, futbolda hep şunu görüyorum. Mesela Mars Mars üçgeni yerine Mars Mars karesi oluyor. Kareli olan takım oluyor. Çünkü o hırs onu o mücadeleye götürüyor.
Hı, daha hırslı diye.
O yüzden Trabzon bu maçı bırakmayacak anladığım kadarıyla burada. Sadece o Mars retro olduğu için acaba e, olmayacak bir hareket yapan bir oyuncu, ters bir kavga falan, böyle bir e, güç savaşının çirkin kullanılması falan gibi bir şeyler karşımıza çıkar mı? Bir de Trabzon'un Mars'a e, şey olduğu için, akrep olduğu için biriken husumetin, öfkenin, kinin ortaya çıkmasıyla ilgili bazen o çalışabiliyor. Yani hiçbir şey yapmıyormuş gibi cool cool davranıp tak diye bir şey yapıvermek gibi oluyor. Bu beni biraz korkuttu işin açıkçası arkadaşlar. E, bir de Satürn Venüs'ün karşısından geçiyor şu anda. O yüzden ne olursa olsun bereketinin önü kesilmiş durumda. Yani hani e, genel anlamda şansının, bereketinin önü bir tık daha kesilmiş. Bu da şu demek, balına şansına bir şey elde etmeyecek de Trabzon mücadele edecek, kavgasını verecek, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacak. Daha yeni kendi aylarının üzerinde dolunay olmuş durumda. Doğru kararlar alabiliyor muyuz? Doğru kişinin, aman e, arada teknik direktör değişikliği oldu ki şu anda e, hani çok iyi bildiğimiz milli takımına da e, çalıştırmış olan bir isim var. E, çok tecrübeli bir hoca var Trabzon'un başında ama beklediğimizin karşılığını aldık mı filan gibi böyle bir mücadele hali var. O yüzden bu ikisini birleştirdiğimde Galatasaray'ın karşısında Trabzon değil herhangi bir X olsaydı ya da daha az destekli bir takım olsaydı Galatasaray alır yürür bu maçta. Çok rahatlıkla maçı alır derdik. Ama Trabzon burada ipin ucunu bırakmayacak. Belki pozisyonu zorlayacak, belki beraberliği zorlayacak ama e, günün sonunda Galatasaray sanki maçı alacak gibi geldi bana burada. Yani çok hani Trabzon'un dönüp bu maçı alması demek bir sürpriz ve Galatasaray'ın en iyi şansını iyi kullanamıyor falan demek ki Galatasaray'da o riski, o şeyi görmüyorum ben. Kaldı ki bu e, Okan Buruk'un, Galatasaray'ın başındaki teknik hocanın Mars'ı Boğa'da ve retro. Yani Mars, Okan Hoca'nın Mars'ı Boğa retro, gökyüzü Mars Aslan retro, Trabzonspor Mars Akrep retro. Okan Hoca çok sinirlenecek. Okan Hoca'ya çok yüklenilecek. Okan Hoca biriktirdiği birçok şeyi böyle bir düdüklü tencere gibi toslaya toslaya, hani boğaya kırmızıyı gösterirler gösterirler, matadorlar sinirlendi en sonunda patlar. Öyle bir patlama yaşayacak gibi geliyor bana. O yüzden burada ya Trabzonspor'un yapacağı keskin, sert, gereksiz bulunan bir hamle var. Ya e, Galatasaray biz haksızlığa uğruyoruz, burada Trabzon'da bir şeyler e, savunuluyor, korunuluyor denilecek. Çünkü ikizlerdeki dolunayın etkisindeyiz. Hani böyle bir konuşma, karalama, iftira falan temaları. Yani Okan Hoca keyifli ve rahat değil maç esnasında. O yüzden maçı ben Galatasaray'a aldık hadi bakalım verdik kadar rahat bulamadım diye altını da çiziyorum buradan böylece. Böyle. <laughs> Şimdi biz tek, tek başımıza çektiğimiz için bizi yönlendirecek futbolcu falan bende yok, sende var mı? Bizde yok arkadaşlar. Belki canlı yayın açarız böyle. <laughs> Ne yapıyoruz diye. Yani şakası bir yana böyle e, şey spontane gelişen bir program oldu. Canım ciğerim Arzucum da bizimle beraber. Venüs'te tabii ki kanbersiz düğün olmaz.
Venüs'te.
Aşık yani. Arzuya aşık ölüyor ve bu mikrofonda oyuncak ya baksana sesimize göre değişiyor.
Çok güzel. Venüs o senin değil. Senin.
Görüşmek üzere. Haftaya tekrardan buluşuruz Astro Futbol'da. Her şey gönlünüzce olsun. İddia tavsiyesi değildir. Bahis oynamayın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.